Evet, hepinize merhabalar. 7. sınıf Fen Bilimleri Güneş Sistemi Ötesi Gök Cisimleri konusu. Güneş Sistemi Ötesi Gök Cisimleri. Teleskopların gelişim süreci ve birçok gök bilimcinin katkılarıyla günümüzde astronomi biliminin temelleri atılmış ve hala araştırmaları devam etmektedir. Yaşam alanımız olan dünya dışında da gezegenlerin olduğunu, binlerce yıldızın ve gök cisimlerin bulunduğu bu sonsuz boşluk hala insanoğlu tarafından merak ve ilgi odağıdır. Bütün canlı ve cansız tüm varlıklar içinde bulunduğu bu sonsuz boşluğa evren adı verilir. Evet, evren adı verilir. Dünyanın dışında kalan evrene ise uzay denir. Uzayda uydular, göktaşları, yıldızlar her biri gök cismi adını alır. Uzaydaki kendi ekseni etrafında dönen kızgın gaz ve toz bulutlarından oluşmuş gök cisimlerine bulutsu denir. Bulutsuların bir araya gelip sıkışmasıyla ise yıldız adını verdiğimiz gök cisimleri oluşur. Bulutsunun bir diğer adı da nebuladır. Bulutsular çevrelerine ışık yayarlar. Gökyüzünde bulunan bu bulutsulardan bazıları bir arada bulunmalarından ötürü adını almış takım yıldızları arasında yer alır. Örneğin Orion adlı takım yıldızından Büyük Bulutsu ve Atbaşı adlı bulutsular mevcuttur. Bu bulutsular yıldız takım yıldızları dışında da evrende birçok gök cismi bulunur. Son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz kara delikler ise uzayda bulunan ışığın dahi kaçamadığı çok yüksek bir çekim alanına sahip, ışık yayamadığı için kara delik adını almış bölgelere denir. Kara delikler kütlelerine göre isimlendirilir. Çevresinde bulunan tüm her şeyi yutan kozmik yapıdırlar. Aslında kara delikler ömrünü tamamlamış olan yıldızların tüm kütlesinin merkezde toplanması, merkezde oluşan bu aşırı yoğunluğundan dolayı çevrede olan her şeyi, ışığı bile kendine çekmesiyle oluşur. Yıldızların ömrünü tamamlamasıyla oluşan kara deliklerden bahsedilir. Yani yıldızların da bir ömrü olduğuna göre yıldızlar doğar, yaşar ve ölür diyebiliriz. Kara delik böyle. Evet, yıldızlar çevreye ısı ve ışık yayan doğal ışık kaynaklarımızdır. Güneş bir yıldızdır. Sıcaklıkları birbirinden farklıdır. En sıcak yıldızlar mavi, beyaz, orta sıcaklıktaki olanlar sarı renkli, soğuklar ise kırmızı renklidir. Güneş sarı renginden dolayı orta sıcaklıkta olan bir yıldızdır.
Yıldızlar aynı zamanda 0'dan 9'a kadar en sıcaktan soğuğa kendi içlerinde alt gruplara ayrılıyor. Bunun yanı sıra yıldızlar parlaklığı, büyüklüğü ve hareketliliğine göre de üçe ayrılır. Birinci, sabit yıldızlar, kutup yıldızı gibi hareketsiz olan yıldızlar. İkinci, değişken yıldızlar, parlaklığı ve ışık enerjisi değişen yıldızlar. Üçüncü, çift yıldızlar, uzayda ortak ağırlık merkezinden dolayı birbiriyle gezen çiftlerdir. Yıldızlar çevrelerine yaydıkları ışıktan dolayı bayrağımızdaki gibi çizilmiştir. Aslında yıldızlar güneş yıldızında da olduğu gibi küresel ve çevreye ışık yayan gök cisimleridir. Dünyadan gökyüzüne baktığımızda bir arada bulunan ve yerleri sabit olan yıldız gruplarına takım yıldızları denir. Takım yıldızlarını Romalılar ve eski Yunanlılar benzettikleri hayvan, cisim ve ünlü kişilerin isimlerini vererek adlandırmışlardır. Bunlardan bazıları Büyük Ayı, Küçük Ayı, Ejderha, Çoban, Orion, Avcı. Ayrıca burçlara verilen isimler Koç, Boğa, Akrep, Terazi, Yengeç, Yay, Kova, Oğlak, Aslan, Balık, Başak ve İkizler de takım yıldızlarına verilen adlardır. Küçük Ayı, Büyük Ayı takım yıldızları. Not: Kuyruklu yıldızlar ise gerçek yıldızlar ile sadece isim benzerliği bulunur. Bu gök cisimleri yapısında bulunan donmuş karların güneşe yaklaştıklarında erimesiyle arkalarında bir kuyruk görünümü oluşur. Bu yüzden kuyruklu yıldız adını alır. Hale, Zhang, Halley ve Hale-Bopp en bilinen kuyruklu yıldızlardır. Halley dünyadan 76 yılda bir görülür. En son 1989'da görüldü. Zhang dünyadan izlenebilen en son kuyruklu yıldızdır ve 2002'de görüldü. Hale-Bopp 1997'de dünyadan izlendi. Güneş gündüz dünyadan görebildiğimiz tek yıldızdır. Görebilmemiz dünyaya olan yakınlığıyla değil, ışık gücüyle ilgilidir. Güneşin dünyamıza olan uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometredir. Bazen gök cisimleri arasında uzaklığı kilometre ile söylemek yetersiz kalır. Bu yüzden iki gök cismi arasında kalan uzaklık ışık yılı birimi ile ifade edilir. Bir ışık yılı ise ışığın boşlukta Bir yılda aldığı mesafedir. Bu mesafe 9,46 çarpı 10 üstü 12 kilometreye eşdeğerdir. Örneğin Güneş'e en yakın yıldız olan Proxima, Güneş'e 4,22 ışık yılı uzaklığındadır. Not: ışık yılı bir zaman birimi değil, uzaklık ölçümüdür. Evet, burayı lütfen dikkat edin. Bazı uzaklıklar. Dünya ve Ay 1,5 ışık saniyesi yani yaklaşık 450 bin kilometredir. Dünya ve Mars 4,2 ışık dakikası yani yaklaşık 77 kilometredir. Dünya ve Güneş ise 8 ışık dakikası yani yaklaşık 150 milyon kilometredir. Evet, galaksiler, gökadalar milyonlarca yıldızdan, yıldız kümelerinden, bulutlardan ve gaz bulutlarından oluşmuş bağımsız uzay adalarına galaksi ya da gökada denir. Gökadalar şekillerine göre sarmal, dairesel ya da eliptik ve düzensiz şekillerde olabilir. Dünyamız sarmal bir gökada olan Samanyolu gökadasında bulunur. Sarmal gökadalar ortasında parlak yıldızlar topluluğu bulunan bu merkezden yıldızlardan çıkan ışınlar kol gibi sarmal bir şekilde merkezin etrafında dönerler. Samanyolu gökada. Ayrıca dünyadan bakıldığında teleskop kullanmadan bile görülebilen Andromeda galaksisi de sarmal galaksi şeklindedir. Bakın Andromeda galaksisi. Şapkaya benzeyen görünümünden dolayı Sombrero adını alan Sombrero galaksisi en bilinen gökadalardan biridir. Sombrero gökadası. Evet, dersimiz burada bitti. Lütfen abone olun ve like atın.